Evet, ben bugün sizlerle birlikte Minecraft indirmeyi göstereceğim. Uf, yanlış yere bastım, pardon. Um, Sivergo. Evet, Sivergo yazıyorsunuz. Bunu bak. Dikkatli bakın. Sivergo. Tamam, ilk çıkan bu. Buna basıyoruz. Benim telefonum biraz kasıyor olabilir. Buna bastıktan sonra bekleyin. Açılsın. Sizin telefonunuz muhtemelen hızlıdır. Yani paralı gidip alacağınızı buradan hemen indirebilirsiniz. Ondan sonra arama bak. Burada altta herhangi bir şey arayın. Ha, buraya basıyorsunuz. Minecraft, yani Minecraft. Basıyorsunuz, araya basıyorsunuz. Ondan sonra açılıyor. Hmm, bilgisayardan isteyenler şuna bassın, şuna bak. Ama telefondan istiyorsunuz buna. A P K, tamam mı? Hiçbir şey basmadan direkt hemen indire basıyorsunuz. İndirmeyi tekrar indirmeyi dene. Bastıktan sonra benim zaten indirilmiştir. Burayı kapatıp devam ete basıyorsunuz. Hemen sonra da ekran bir gelsin. Oyun indirmeye hazırlanıyor. Hazırlansın bakalım. Daha indirilmiyor bu arada. Biraz daha devam var. Hemen indire yeniden basıyoruz. Ben bunu başkasından gördüm bu arada. Çarpıya basıyoruz. Çünkü benim bizim indireceğimiz yer burası değil. Şurada. Mavi tuşa. Bastıktan sonra bunu işaretleyip buna basıyoruz. Hızlı hızlı. İndire basıyorsunuz. Ve arkadaşlar Minecraft'ımız iniyor. Görüşürüz. Bay bay.